Sayın Bakanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
İlk projemiz e, Tayfun füzesi. Bora füze sisteminin geliştirilmiş versiyonudur. yüzde doksan üzerinde millilik oranına sahiptir. iki yüz seksen kilometreden fazla menzile sahiptir. Çok yüksek etkiye sahip harp başlığı bulunmaktadır.
Bugün Roketsan bu sistemleri yerli, milli ve kendi teknolojilerimizle, kendi Ar-Ge faaliyetlerimizle gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyor.
Özellikle kara kuvvetlerinin kullandığı yerli ve milli savunma sanayimizin ürünü olan sistemler kendini muharebe sahasında ispat etmiş, muharebenin seyrini değiştirerek ezber bozmuş ve kuvvet çarpan olduğunu göstermiştir.
Çok disiplinli temel bilimlerden mühendislik dalının, mühendislik dallarının hemen hemen hepsini içeren birçok faaliyeti koordineli bir şekilde çalışmasını ve üzerine düşen her bir birimin başarımını mutlaka temin etmesi gereken birçok denemelerle ortaya çıkan ve başarıyla elde ettiğimiz sonuçlar. Allah'a çok şükür ordumuz, kahraman ordumuz bu yerli milli ürünlerin kullanılmasıyla gurur duyuyorlar. Bizim en büyük motivasyonumuz o.
Teknolojideki hızlı değişimleri dikkate alan bir yaklaşım ve vizyonla yürütmekteyiz. Bu çerçevede savunma sanayimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, teşvik ve desteğiyle artan millilik ve yerlilik oranıyla son yıllarda çok önemli projeler gerçekleştirerek silahlı kuvvetlerimize başta ana muharebe platformları, hava savunma sistemleri, insansız hava araçları, sensör ve mühimmat sistemleri olmak üzere birçok alanda yeni yetenekler kazandırmış ve bu çalışmalarını artan bir ivme ile sürdürmeye devam etmektedir.
Bugün imza törenine şahitlik ettiğimiz anlaşmaların ülkemize ve silahlı kuvvetlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Bu anlaşmalar kapsamında üretilen birbirinden farklı çap ve özellikli füzelerimizin, kara kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını karşılayarak ordumuzun harekat imkan ve kabiliyetlerini daha da artıracağına olan inancım tamdır.
Değerli misafirler, ülkemiz özellikle son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye vizyonu ile yerli ve milli savunma sanayinde kapsamlı yatırımları hayata geçirdi ve bunun neticelerini de birer birer almaya başladık. Yıllar önce hayal olan birçok savunma sanayi ürünü bugün artık kendi imkanlarımızla tasarlanıp üretiliyor ve geliştirilebiliyor. Ayrıca yerli ve milli ürünlerimiz çok sayıda kardeş ve dost ülkeye ihraç edilerek onların da ihtiyaçlarını karşılıyor. Bu sayede ülke ekonomimize de ciddi kazançlar temin ediliyor. Aynı zamanda savunma sanayimiz birçok ülke ile ilişkilerimizin geliştirilmesi ve işbirliğimizin artırılmasına da önemli katkılar sağladı, sağlamaya da devam ediyor. Gururla ifade etmeliyim ki savunma sanayi ekosistemimiz güçlü altyapısı ve ileri teknolojisiyle uluslararası sektöre de yön veren bir konuma ulaşmıştır. Ülkemiz yapılan her türlü engellemeye, uygulanan gizli ve açık ambargolara rağmen başta Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu yüksek irade ve stratejik vizyon ile tüm zorluklara meydan okudu ve muhteşem bir hikaye yazdı. Şu ana kadar elde ettiğimiz tüm bu başarılar daha büyük hedeflere emin adımlarla ilerleyeceğimizin de en açık göstergesidir. Değerli misafirler, hepinizin yakından takip ettiği üzere başta yakın coğrafyamız olmak üzere tüm dünyada çoklu krizlerin, çatışmaların arttığı, hatta savaşlara dönüştüğü bir sürece şahit oluyoruz. Bu kaotik ortam risk her zamankinden daha öngörülemez hale gelmiştir. Dolayısıyla bu hassas dönemde ülkemizin hakkını ve hukukunu korumak için güçlü bir silahlı kuvvetlere sahip olmamız hayati öneme haizdir. Bu anlayışla binlerce yıllık şanlı mazisiyle dünyadaki emsalleri arasında seçkin ve saygın bir konuma sahip olan kara kuvvetlerimizi daha modern, daha etkin ve daha güçlü kılmak için çalışmalarımızı yoğun bir şekilde gayretle sürdürüyoruz. Bu çalışmalarımızın bir yansıması olarak bugün de dört önemli füze sistemimizin tedarik sözleşmelerini imzalıyoruz. Ki bunlar biraz önce hepsi ayrı ayrı anlatıldı. Hepsini te, e, ileride alacak olmaktan, bazılarını şu anda kullanıyor olmaktan büyük bir gurur duyduğumuzu ve onları da ileride büyük bir gururla kullanacağımızı da ifade etmek istiyorum.
Bu ürünler yurt içi ve sınır ötesinde başta terörle mücadele olmak üzere yoğun ve kapsamlı faaliyetler icra eden kara kuvvetlerimize çok değerli katkılar sağlayacaktır. Her geçen gün ordumuzun envanterine kazandırdığımız tüm bu sistemlerin ne kadar kritik ve gerekli olduğu, savunma ve güvenlik konularının her geçen gün daha fazla emniyet arz ettiği bu süreçte çok daha iyi anlaşılmaktadır. Bu bakımdan bir yandan ülkemizin ve asil milletimizin güvenlik ve huzuru için her türlü tedbiri proaktif bir şekilde alırken, yerli ve milli savunma sanayimizi de bekamızın ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Bu kapsamda savunma sanayi ürünlerimizin değişim ve yeniliklere hızlıca uyum sağlaması, modern teknolojiye entegre bir şekilde geliştirmesi, üretim imkan ve kapasitelerin en üst seviyeye çıkartılması, ayrıca savunma sanayi alanında istihdam edilecek donanımlı ve yeterli sayıda personele sahip olunması, kalıcı ve sürdürülebilir bir kurumsallaşma ile ulaştığımız seviyenin daha da yukarılara taşınması hayati öneme haizdir. Dolayısıyla durmadan, yorulmadan daha çok çalışmak, daha çok üretmek mecburiyetindeyiz. Kaybedecek, boşa harcayacak tek bir günümüzün dahi olmadığını özellikle ifade etmek istiyorum. Bu anlayışla başta Savunma Sanayi Başkanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarımızla güçlü işbirliğimizi sürdürüyoruz. Cumhuriyetimizin ikinci asrında ve Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda silahlı kuvvetlerimizin üstün teçhizat ve sistemlerle donatılması ve savunma sanayi endüstrimizin tüm dünya çapındaki etkisi ve pazar payının genişlemesi yegane hedefimizdir. Bu duygu ve düşüncelerle bugün sözleşmelerini imzaladığımız füzeler, üretilmesinden geliştirilmesine kadar tüm aşamalarında emeği geçen Savunma Sanayi Başkanlığımız ve Roketsan'ımızın seçkin ve değerli personeline şükranlarımı sunuyorum. Bir kez daha hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.
Sayın Bakanım, nasıl buyurursunuz sizi veriyorlar evet, kıymetli alkışlarımız eşliğinde. Bir adım daha yaklaştıracak ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin başlarımızın da imzaları gerçekleşiyor. Sayın Bakanımız da bu önemli sözleşmeye imzalarını atıyorlar efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha imzaların ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz efendim. Sayın Bakanımız.